Şimdi fotoğrafta önemli olan unsurlardan bir tanesi de biçimsel uygulamalar. Perspektif etkisi çok önemli. Perspektif etkisini bakış yönüne doğru verebiliriz. Yani derinlik hissinin oluşması için mesela bir peş peşe sıralanmış şeyler çekerken onu kadrajı tam ortadan değil de birazcık daha diagonal, yani kadrajın sağına veya soluna doğru gidiyormuş gibi verirsek ilgi merkezini daha kolay saptayabiliriz.
Evet.
En sonuna da bir insan yerleştirirsek oraya doğru kadraj, oraya doğru görüntü akar ve ilgi merkezi orada toplanabilir.
Biraz daha hareket mi vermiş oluyoruz?
Hareket vermiş oluyoruz. Dinamizm katmış oluyoruz. Şimdi fotoğrafta sanal çerçeveler kullanabiliriz. Yani burada mesela ağaç dallarıyla daha gerideki çekeceğimiz nesneyi süsleyebiliriz. Böylece fon çok fazla boş kalmamış olur birincisi.
Hmm. Evet.
İkincisi de ilgi merkezi otomatik olarak çekeceğimiz nesneye doğru gider. Bunu sadece ağaç dallarıyla değil, farklı şeylerle de yapabiliriz. Böylece ilgi merkezi ön plana çıkacaktır. Aynı şekilde fotoğraftaki yalınlığı da kullanabiliriz. Yani fotoğrafta yalınlık derken çekeceğimiz şeyi mümkün mertebe arka tarafını boşaltarak veya onu tek başına bırakarak yalın bir fotoğraf elde edebiliriz.
Evet. Evet.
Onun için
Şurada sanki şurayı çekerken şu ikisini çerçeve yapamaz mıyız?
yapabiliriz. Onları çerçeveye dahil ederek gökyüzünü ve arka planı böylece ilgi merkezine koymuş olabiliriz.
Hı. Hı hı. Evet.
Yani fotoğraftaki belirginlik,
Öyle olabilir mi mesela?
evet, olabilir. Olabilir.
Hı hı.
Yani burada dengeli bir kompozisyon var.
Hı hı.
Üçte bir kuralı uygulanmış, altın kesim uygulanmış.
Hı hı.
Bu fotoğraf kullanılabilir. Ancak gökyüzü çok matsa, çok boşsa bu tarz fotoğrafların yerine daha gökyüzünün az yer aldığı fotoğraflar çekmek daha akıllıca olur.
Hı hı. Hı.
Perspektif etkisi ve fotoğrafta kullanılan çizgiler var. Mesela S eğrisi dediğimiz kıvrımlı bir yol, kıvrımlı bir çit veya ağaçlar. Bunlar S eğrisi dediğimiz göze hoş gelen, kompozisyonda bize rahatlık sağlayan şeylerden birisi. Bunun gibi T düzlemi dediğimiz veya yine aynı şekilde bazı harflerden yola çıkarak yaptığımız diagonal veya fotoğrafta grafik ögeleri ön plana çıkaran şeyler var. Onlara yoğunlaşabiliriz. Tabii bulunduğunuz yerin estetik kaygılarını da göz önüne bulundurarak çekim yapmak lazım.